Yaptıkları iğnenin etkisinde herhalde. Yoksa Gülben eline dokunamaz onun. Yani orada duramaz bile, ben biliyorum. Kafası yerinde değil belli. Ama neyse yani böyle olsun tabii. Kriz geçireceğini
Bu sana bir şey hatırlatmıyor mu?
hatırlattı tabii. Bir daha asla onları yalnız bırakıp gitmemem gerektiğini hatırlattı.
Bir daha bak. İyice düşün. Başka bir şey hatırlatmış olmasın? Çok acıyor mu?
Sen Gülben'den daha paniktin ama.
Doğru. Ben de senin yanından ayrılamamıştım. Ki ben seni tanımıyordum bile. Bir de Gülben'e bak. Kız, kız yıllardır onu bekliyor. Yanında durmayı bekliyor. Bizi hatırla. Bir şey deme onlara. Kıyma onlara.
Han gelmiş.
Aa, Han, İnci gel, gelin gelin buradaydık biz.
Esat, Gülben iyi misin? Nasıl oldun?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Biraz ağrım var o kadar.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Daha kötüsü de olabilirdi. O adam kafayı fena takmış bana.
Yok abi, sana değil. Gülben'e takmış.
Ne?
Hı hı. Benim yüzümden her şey, benim yüzümden oldu yani.
Gülben sen o adamla hangi ara?
Pencereden.
Bizim evi gözetlerken mi?
Allah Allah. Evet, başka nasıl olabilir ki Han ya? Ben mi bir şey yapacağım? Onu mu ima etmeye çalışıyorsun ya?
<clears throat> Neyse. Esat, e, başka bir şey dedi mi doktor? Bu gece burada kalacaksın.
Kalacağız. Evet. Burada kalacağız. Tedbir, tedbir için yani. Ne? Ne bakıyorsun?
O sana yaptıkları iğne bayağı güçlüydü herhalde.
Bir şey diyeceğim şimdi. Bir dakika. İnci, e, şöyle bir şey hatırlıyorum. Doğru mu ne kadar da? Siz o araba kazasında sen sabaha kadar beklemedin mi başında? Ben doğru muyum değil miyim? Ha?
Doğrusun.
Doğruyum. Duydun. Karım da teyit ettiğine göre sen unutmuşsun çünkü böyle şeyleri. Ay, çok fenayım ya.
Geçmiş olsun Esat Bey.
Sağ olun.
Bir beş dakikanızı alacağız.
Tabii tabii. Yakalansın zaten şu adam.
Saldırganı tanıyor muydunuz?
Anıl adı ama soyadını... Soyadını hiç bilmiyorum. Otelde kalıyordu.
Hangi otelde?
Karşımızdaki otelde işte o Naci'nin kaldığı oda var ya o.
Nasıl, sen biliyor muydun bunu Gülben?
Bir saniye Esat. Gülben sen bunu ne zamandan beri biliyorsun?
Memur bey, ben hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Şurada birazcık uyusam, o uzanayım mı? Olur mu? Vallahi çok fenayım. Bu yatak da pis mi ne ya? İnci temizlemişler midir ki?
E, te- temizdir o, yıkamışlardır.
Vallahi değilse de. Bir iğne yaptılar. O kadar fena oldu ki çok kötü yandı canım. Ama böyle bir hafiflik de gelmedi değil vallahi. Sadece çok mu uyku yapıyor? Çok uykum var ya. Yatsam biraz. Uf, biraz uyusam çok kendime geleceğim sanki.
Neriman arıyor, merak etmişlerdir, konuşayım.
Neriman, tamam konuş da ama çabuk gel.
Saldırgan liseden arkadaşınızmış. Daha önceden rahatsız ettiği oldu mu sizi?
Ne, nasıl? Nasıl liseden arkadaşın Gülben?
Of Gülben, of!
Of, of, of ne of? Mektubu sen yırttın mektubu. Bilmiyoruz, unuttuk zannetme. Anıl getirdi biliyor musun onu da? Mektubu verdi bize. Olmasa haberimiz olmayacak yani.
Ha ne diyor ya? Kim bu adam? Ne oluyor?
Ailecek görüştüğünüz bir şahıs mı bu? Yok, biz görüşmüyoruz. Sadece aynı doktora gidiyorum ben.
Nasıl ya? Doktora mı gidiyorsun? Ne hiç haberim yok benim, bilmiyorum. Deli doktoruna mı o? Ha, deli doktorlarına. Beraber gidiyorlar demek ki.
İyi yani öyle mi?
İyi iyi, sakinleştiriciyi gelmiş. Yüzü gülüyor yani, hani morali gayet yerinde gibi.
Çok iyiymiş ablam, çok iyiymiş.
Aç şunun sesini dışarı ver bakayım. Kantaron beni duyuyor musun? Bir Gülben'i ver de ben bir sesini duyayım, duramayacağım yoksa.
Şimdi polis içeride ifadelerini alıyor.
Bir ver bir sesini duyayım bana yeter hadi.
İyi tamam.
Hadi ne kadar ağır kanlısın. Hadi bir duyayım be.
Doktorla irtibata geçiyoruz hemen. Otele de hemen bir ekip yollayacağız.
Sağ olun memur bey. Sağ olun.
Pardon.
Gülben.
Efendim amirim.
Ablam bir senin sesini duysun, çok merak etmiş.
Aa, ablam mı? Ver. Oh canım. Abla. Nasılsın canım? Ben çok iyiyim, merak etme. İyiyiz biz.
Gülben. İyi misin Gülben? Ben çok merak ettim seni. Nasıl durabiliyorsun sen orada? Tutabildin mi şeyi?
Tuttum. Tuttum tuttum, merak etme zaten. İğne. İğne yaptılar bir tane, uyuştum ben.
Hadi artık dön evine Gülben. Bak çok aklım sende, ne olursun gel artık hadi.
Abla hani... Hani bir keresinde Naci, am, Naci'yi ambulansla götürüyorlardı da... Senin gözünün önünde baygın yatıyordu ya. Vallahi ben seni o kadar iyi anladım ki ne hissettiğini. Çok zor bir şey yani. Böyle insanın içinden çığlık atmak geliyor da sesi çıkmıyormuş gibi bir şey. Çok kötü. Vallahi çaresizlik çok zor abla. Ben bir şey... Bir daha ne sen ne ben hiç öyle şeyler yaşamayalım. Vallahi Allah korusun. Çok bilmiyorum, çok kötü oldum. İnsan yani sevince çok zor oluyor.
Gülben tamam hadi. Ne olursun dön evine. Sen yapamazsın orada. Hadi gel kardeşim.
Olmaz abla, gelemem ben. Esat'ı bırakamam ben. Ya ama şimdi sen de Naci'yi bırakabilir miydin? Bırakamazdın. Öyle oluyor yani. Zaten merak etme. Naci de dönecektir yakında.
Döndü o Gülben. Geldi burada.
Ne? Naci döndü mü? Nasıl döndü?
Ben bir polisle konuşup geliyorum.
Tamam.
Ay, ay.
Burada. Yanımda burada şu anda.
Aa, abla çok sevindim ya. Vallahi çok mutlu oldum. Bak ben, ben ama ben sana ne dedim ölmemiştir diye. Bak gene haklı çıktım ben.
Hadi dön artık Gülben, kurban olayım. Bak ben sen gelene kadar uyumayacağım, tamam mı? Bekliyorum ben seni. Hadi kardeşim.
Tamam canım, tamam. Hadi. Ay nasıl sevindim ya şu an. Esat, Naci dönmüş.
Duydum.
Ay çok mutluyum şu an. Hayal, hayal. Hayallerimdeki gibi beraber çay içebileceğiz.
Var yanlış anlamazsın. Sizi de çağırırdım ama işte biliyorsun seninki var ya. Ya ben çok kötüyüm biliyor musunuz ya? Birazcık uyusam ayıp olmaz değil mi? Zaten buradasınız. Ben biraz... Oo.
İnci. Götürsenize onu. Burada uyanmasın, çok kötü olmuştu zaten.
Tamam tamam sen merak etme.
Gitmiş.
Geçmiş olsun Han Bey.
Sağ ol Bayram. Her şey için teşekkür ederiz. Sen olmasan Gülben ne yapardı, ne olurdu bilmiyorum.
Ne demek Han Bey? Bir şey yapmadım ki. Şey... E, Gülben Hanım burada kalacak mı acaba? Uyanmadan onu götürseniz ben Esat Bey'le kalırım.
O kadar kötüydü ha.
Eve nasıl götüreceğiz peki? Uyanırsa kıyameti koparır beni neden getirdiniz diye.
Hallederiz bir şekilde. Şimdi burada kalırsa uyanınca daha beter fenalaşır İnci.
Doğru. Neyse çözeriz. Ege'den yardım isteriz olmadı. Ya sen onu bunu bırak da artık yolun sonuna geldin. Farkındasın değil mi? Naci her şeyi anlatmıştır Safiye. Onu nasıl zincire vurduğunu, günlerce nasıl o kapalı yerde tuttuğunu her şeyi anlatmıştır. Benim öğrenmem de an meselesi. Merak etme öyle nafaka falan istemem. Alırım ceketimi, çıkar giderim o tımarhaneden. Zaten canıma minnet.
Sus artık, sus.
Ne oldu? Bana mı dedin?
Yok. Benim kafam meşgul de biraz.
Sen uykusuz kaldın. Yoruldun bayağı. Yarın işe git, geç git. İyice dinlen.
Hı hı.
He, anca gidersin. Bakarsın o ananın yanına yatırırlar seni. Bakırköy yolcusu kalmasın. <laughs> Ee, ne demişler Derenoğlu? Ne ekersen onu biçersin.
İnci,
Efendim canım.
bana söylediklerinde ciddiydin değil mi?
Hangi konuda?
Ne olursa olsun yanımda kalacaksın. Öyle dedin.
Evet. Ne oldu? Niye soruyorsun ki şu an bunu?
Yok bir şey. Boş ver.
İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.